Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akvaryum yapıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar ilk önce mor olmasını istediğim için özür dilerim ama G-Mod'dan mor beton aldım. Eşyaları G-Mod'dan aldım. Zorunda kaldım. Çünkü bulmak çok zor oluyor arkadaşlar. Koyalım şunu. Şöyle. Arkadaşlar kırması biraz zor oluyor. Tamam, sonunda kırıldı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi kazmayı alayım bir. Kürek aldım. Şimdi elmas kazma yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi. Tamam, yeterli. Şimdi koşup akvaryumumu yapmaya devam edeceğim. Kıralım şu toprakları. Koyun git buradan. Arkadaşlar şimdi akvaryum yapacağız. Arkadaşlar biraz acelem var. İnşallah yeter. Arkadaşlar şu anda yanımda profesyonel bir tane arkadaşım var. Lütfen onun da kanalına abone olun. Adı Süperstar Oyuncu. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi yetecek mi sence?
Yetti ya. Bence. Evet.
Tamam. Yetti iyi ki. Şu camları dizelim. Morina. Tamam. Şimdi camları yeniden koyacağım. Hızlı hızlı taşmasın. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Lütfen videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip kanalıma da abone olanlara yorumlarda kalp atıyorum. Yeni videoların gelmesi için bildirim tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İyi günler. Bay bay.